Evet, başlıkta gördüğünüz doğru. Sürekli dizi devam edebilir. Tabi zaten sürekli dizi, o yüzden sürekli olduğu için devam etmesi daha mantıklı. Tabi biliyorum, tamam yorum yapmayın. Tamam biliyorum ya, Allah Allah. 2017'de sonlanan dizi önümüzdeki yıllarda geri dönebilir. Dizinin yaratıcısı J.G. Quintel açıklamış bunu. Tabi öyle kesin geri dönecek gibi değil. Sadece dönebilir. Artık duruma göre para falan biterse, Close Enough batarsa öyle bir şey işte. Açıklayacağım, sakin olun. Videoya hoş geldiniz. Hoşunuza giderse like atarsanız sevinirim ve daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Başlayalım. İyi seyirler. Sürekli dizi 2017'de sonlanmıştı ve ondan 3 yıl sonra Close Enough çıktı. Tıpkı sürekli dizi gibi bu da uzun soluklu bir dizi olacağa benziyordu. Dizi HBO Max'e yayınlandı ve sürekli diziden bile daha çok beğenenler oldu. Tabii ki de espri konusunda sürekli dizi kadar sınırlı değildi. Bu bir yetişkin dizisi sonuçta. Ama buradaki karakterlerle bağ kurduğumuz kadar buradakilerle bağ kurduk mu? Orası biraz şüpheli. Belki Close Enough'da sürekli dizi gibi 7-8 sezon sürerse onda da böyle bir durum söz konusu olabilir. Neyse, J.G. Quintel, yani bu iki dizinin de yaratıcısı, John Interviews adlı kanala konuk olmuş. Kendisiyle Close Enough ve olası Regular Show reboot'u hakkında röportaj yapılıyor. Bu videonun yayınlanma tarihi 24 Şubat. Açıklamayı bırakırım, oradan ulaşabilirsiniz videoya. Videoda J.G'ye gelecekte sürekli diziyi tekrar görebilecek miyiz diye soruyor.
All right, so obviously everybody knows about the regular show, most popular animated series in the last decade, and it ended. And will we see any type of reiteration with that show in the future?
You never know. Like right now, I'm in the thick of it. We got picked up for a season 3 on Close Enough. And so after season 2 drops on Thursday on HBO Max, I'm really excited to get that next season out as quick as we can and see how people like it. But animation is booming. And if people still remember the regular show after <laughs> we finish this, who knows? Maybe I could do more.
Size bunu özetleyeyim. Aslında burada Close Enough için ne kadar çalıştıklarını anlıyoruz. O zamanlarda dizinin ikinci sezonu yeni yayınlanmış ve hızlıca üçüncü sezon için çalışmalara başlıyorlar. Close Enough'ı izleyicinin beğenisine sunmak için her sezon böyle hevesli bir şekilde ilerleyeceklerdir. HBO Max de buna hevesli demek ki. Sonuçta Harley Quinn ile birlikte platformun en başarılı yetişkin animasyonu bunlar. Tabii ki de devam ettirmek isteyeceklerdir. Ama diyor ki tüm bunlar bittikten sonra insanlar hala Regular Show'u hatırlamaya devam ederse belki daha fazlasını yapabilirim. Yani evet, bir gün Close Enough da sona erecek ve J.G. abimiz bu evrende geçen başka diziler yapmak yerine, çünkü Close Enough'da kuvvetle muhtemel sürekli diziyle aynı evrende geçiyor. Yine bu evrende geçen ve Close Enough'la sürekli dizideki absürt olayların yaşandığı bir dizi çıkarmak çok ama çok saçma. Bu artık sıkıcı bir hal alır. O yüzden Close Enough bittikten sonra çizgi romanda da olduğu gibi sürekli dizinin 25 yıl sonrasını anlatan bir dizi veya mini dizi çıkması mantıklı bir hamle olacaktır.
Cartoon Network'te bu sayede iyi paralar kazanacaktır. Hem JJ abimiz de bu kadar açık söylediyse, çünkü bazı yapımcılar bu tür şeylerden kaçınır. Artık yeni yapımlara, farklı projelere bulunmak istiyorum gibisinden düşünen yapımcılar çok vardır. Ama JJ abimiz bu konuda hevesli gibi. Tabii bu haber aylar öncesindendi. Bir de yeni haberlerimiz var. Cartoon Network geri dönüyor diye çok haber görmüşsünüzdür ki ben de bu konuda açıklayıcı bir video yaptım. Bilmiyorsanız ona göz atabilirsiniz. Yeni projeler geliştirilecek, her yaşa hitap edecek, eski dizilerden bazıları reboot edilecek, bazıları kaldığı yerden devam edecek falan filan dendi. Bunlar içinde sürekli dizi de var. Yani varmış. Ben hiçbir yabancı kaynakta görmedim ama Türklerden gördüğüm kadarıyla sürekli dizi hakkında konuşulduğu oluyordu. Şimdi işin bu kısmı da var. Daha önce söylediğim JJ'nin açıklamaları dışında bir şey yok bu konuda ama madem Cartoon Network Studio bazı yenilikler yapacak, projeleri arttıracak, o zaman tabii ki sürekli dizi hakkında yeni bir yapım gelmesi mantıklı. Yani şu Cartoon Network haberi bize sürekli dizi hakkında bir bilgi vermese de böyle bir devam serisinin, filminin ya da mini dizisinin gelişini hızlandırabilir. J.J. Quintel Close Enough'a odaklanmış. Belki bu dizi bittikten sonra tekrar Regular Show'a odaklanacaktı ama Cartoon Network'teki bu gelişmeler doğrultusunda sürekli dizinin devamı daha kısa bir sürede bize sunulabilir. Tabi burada kısa süre şöyle, yani aslında bayağı uzun bir süre ama kötünün iyisi diyeyim size, öyle anlayın. Ben Close Enough'ın sürekli diziden bile daha uzun süreceğini düşünüyorum. 10 yıl daha sürerdi en az. Close Enough bitene kadar da sürekli dizinin döneceğini düşünmezdim. Ama şimdi dediğim gibi durum değişti. İşte 10 yıl olmaz, belki 5 yıl olur, 2 yıl olur, 3 yıl sonra olur, hiç belli değil. HBO Max'te şimdi Fiona ve Cake de onay aldı. Ben 10 için de yeni bir şeyler planlanıyormuş. Gumball'un filmi de gelecek. Bunların yanında sürekli diziye daha var gibi duruyor. Yani bütün topları aynı anda atmak istemezler. Yine de bir gün geri döneceğine %100 ihtimal veriyorum ben. Cartoon Network bu fırsatı kesinlikle değerlendirecektir. Bunun için sadece yeşil ışık yakması yeterlidir. Evet, olay bundan ibaret. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani şu an için bir şeyler beklemeye gerek yok ama önümüzdeki yıllarda neden olmasın diyoruz sürekli dizinin devamı için. Siz ne düşünüyorsunuz? Sürekli dizi geri döner mi? Dönerse böyle bir seri nasıl olur? Suyu çıkmış gibi mi olur? Yoksa iyi bir yapım mı olur? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın.